Merhaba arkadaşlar, ben. Motorunuzun kalbi olan karteri yakından tanımaya hazır mısınız? Bu videoda karterin nerede bulunduğundan motor anatomisi için önemine kadar her şeyi detaylı bir şekilde ele alacağız. Karter, motor bloğunun en alt kısmında bulunan ve krank milini, pistonları ve diğer önemli parçaları barındıran önemli bir parçadır. Motorun yağlanması, soğutulması ve korunması gibi görevleri üstlenir. Bu videoda karterin yapısını, işlevlerini ve farklı türlerini inceleyeceğiz. Ayrıca karter hasarlarının nasıl tespit edileceği ve onarılacağı hakkında bilgiler paylaşacağız. Motorunuzun sağlığı için olmazsa olmaz bir parça olan karter hakkında her şeyi öğrenmek için videoyu izlemeye devam edin. Bir içten yanmalı motorun birçok önemli bileşeni vardır. Ancak en önemlilerinden bazıları şunlardır. Silindir bloğu, bu, motorun ana gövdesidir ve silindirleri, soğutma kanallarını ve diğer bileşenleri içerir. Silindir kapağı, bu, silindir bloğunun üstünü kapatır ve her silindirin üstünde bir yanma odası oluşturur. Pistonlar, bunlar, silindirlerin içinde yukarı ve aşağı hareket eden ve krank milini döndüren parçalardır. Krank mili, bu, pistonların hareketini dönme hareketine dönüştüren bir şafttır. Biyeller, bunlar, pistonları krank miline bağlayan çubuklardır. Supaplar, bunlar, silindirlere hava ve yakıt girişini ve egzoz gazlarının çıkışını kontrol eden parçalardır. Karter, bu, motorun alt kısmını oluşturan ve krank milini, biyelleri ve diğer hareketli parçaları içeren bir parçadır. Karterin motor içinde birçok önemli rolü vardır. Krank milini ve diğer hareketli parçaları yağlar, karter, krank milini, biyelleri ve diğer hareketli parçaları yağlamak için yağ deposu görevi görür. Yağ pompası, yağ karterden alır ve motorun tüm hareketli parçalarına dağıtır. Bu, parçaların aşınmasını ve yırtılmasını önlemeye yardımcı olur. Krank milini destekler, karter, krank milini destekleyen ana yatakları içerir. Bu yataklar, krank milinin düzgün bir şekilde dönmesini sağlar. Motoru soğutmaya yardımcı olur. Karter, motorun soğutma sisteminin bir parçasıdır. Soğutma sıvısı, motorun ısısını emmek için karterden geçer. Daha sonra soğutma sıvısı, radyatörden geçerek soğutulur ve tekrar motora geri gönderilir. Karter, motorun alt kısmında bulunur. Silindir bloğunun altına ve yağ karterinin üstüne yerleştirilir. Karter, motorun en alt kısmında bulunur. Silindir bloğunun altına ve yağ karterinin üstüne yerleştirilir. Kartere erişmek için, öncelikle yağ karterini ve ardından karteri çıkarmak gerekir.
Bu zaman alıcı ve karmaşık bir işlem olabilir, bu nedenle çoğu zaman deneyimli bir tamirci tarafından yapılması önerilir. Karter motoruna erişmeniz gerekiyorsa, aşağıdaki ipuçlarını izleyin. Uygun aletlere sahip olduğunuzdan emin olun. Kartere erişmek için bir dizi farklı alete ihtiyacınız olacak, bu nedenle işe başlamadan önce bunlara sahip olduğunuzdan emin olun. Bolca zaman ayırın. Kartere erişmek zaman alıcı bir işlem olabilir, bu nedenle acele etmeyin. Dikkatli olun. Karter, motorun hassas bir parçasıdır, bu nedenle çalışırken dikkatli olun. Gerekirse bir tamirciden yardım alın. Kartere erişmek konusunda kendinize güvenmiyorsanız, bir tamirciden yardım almak en iyisidir. Karter, motorun önemli bir parçasıdır ve düzgün çalışması için olmazsa olmazdır. Karter, krank milini ve diğer hareketli parçaları yağlar, krank milini destekler ve motoru soğutmaya yardımcı olur. Karter, krank milini yağlayarak ve destekleyerek korur. Bu, krank milinin düzgün bir şekilde dönmesini ve aşınmasını önlemeye yardımcı olur. Karter, motorun yağlama sisteminin önemli bir parçasıdır. Yağ deposu görevi görür ve yağ pompasının tüm hareketli parçaları yağlamasını sağlar. Bu, parçaların aşınmasını ve yırtılmasını önlemeye yardımcı olur. Karter, motorun önemli bir parçasıdır ve düzgün çalışması için olmazsa olmazdır. Karterin rolünü ve konumunu anlayarak, motorunuzun bakımı ve onarımını daha iyi yapabilirsiniz. Motorun çalışması sırasında oluşan ısıyı dağıtmak için karterin önemli bir rolü vardır. Karterin alt kısmında bulunan kanatçıklar, hava akışını artırarak motorun soğumasına yardımcı olur. Ayrıca bazı karterlerde soğutma sıvısı dolaşımı için kanallar bulunur. Bu kanallar, motor bloğundan gelen sıcak suyu kartere taşır ve burada soğumasını sağlar. Karterin bakımı, motorun sağlıklı çalışması için olmazsa olmazdır. Düzenli olarak yapılması gereken bakımlar şunlardır. Yağ değişimi. Yağ, motorun hareketli parçalarını yağlayarak sürtünmeyi azaltır ve aşınmayı önler. Zamanla yağ kirlenir ve özelliklerini kaybeder. Bu nedenle düzenli aralıklarla yağ değişimi yapmak önemlidir. Periyodik kontrol, karterin alt kısmında bulunan tapa düzenli olarak kontrol edilmelidir. Bu tapa, yağ değişiminde açılır ve eski yağın boşaltılmasını sağlar. Eğer tapa gevşekse veya hasarlıysa, yağ sızıntısı meydana gelebilir. Gerektiğinde değişim, karter zamanla aşınabilir veya hasar görebilir. Eğer karterde çatlak veya delik varsa, değiştirilmesi gerekir.
Kartere nasıl ulaşılır? Kartere ulaşmak için aracın altına girmek gerekir. Bazı araçlarda kartere üstten de erişilebilir. Neden düzenli yağ değişimi önemlidir? Düzenli yağ değişimi, motorun temiz kalmasını ve parçaların aşınmasını önler. Ayrıca yağın soğutma özelliğini korumasını sağlar. Karterde sorun olduğunu gösteren belirtiler nelerdir? Karterde sorun olduğunu gösteren belirtiler arasında yağ sızıntısı, motor sesi değişikliği ve motor performansında düşüş yer alır. Karter ne sıklıkla kontrol edilmelidir? Karter, her yağ değişiminde kontrol edilmelidir. Ayrıca aracın altına girdiğinizde karteri görsel olarak kontrol etmeniz önerilir. Karter nedir? Karter, motor bloğunun alt kısmında bulunan bir parçadır. Motorun hareketli parçalarını yağlamak ve soğutmak için kullanılır. Karter, motorun önemli bir parçasıdır ve bakımı düzenli olarak yapılmalıdır. Bu kılavuzda karterin nerede bulunduğu, nasıl bakımı yapıldığı ve sıkça sorulan sorulara cevaplar verilmiştir. Karter hakkında daha fazla bilgi edinmek için bir otomotiv teknisyenine danışabilirsiniz.